Merhaba, ben Ahmet. Son sınıf öğrencisiyim. Bir zamanlar umarsızca oyun oynamak düşüncesiyle internet kafeye gittiğim için çok pişmanım. Eskiden sınıftaki en çalışkan öğrenci, anne babamın gururu, kardeşlerim için örnek birisiydim. Üstün başarılı bir öğrenci olurken okuldaki hiçbir etkinlik bensiz düzenlenmezdi. Aktif yaşam tarzından çok hoşlanırdım. Spor yapar ve yüzmeye giderdim. Çok kitap okurdum. Bir gün sınıf arkadaşlarımla biraz oyun oynamaya karar verdik. Oraya ilk defa gittim. İlk önce oynamayı bilmediğimden dolayı önemsiz bir şey gibi gelmişti. Ancak her gittiğimde oynamak daha ilginç olmaya başladı. Bilgisayar oyunlarına merak sardığımı ben kendim bile anlamadım. Daha sonra bu merak bağımlılığa dönüştü. Her gün okuldan sonra biraz oynamak için internet kafeye aceleyle giderdim. Bir saat, sonra iki veya üç saat oynamaya başladım. Bir ay geçince derslere gitmemeye başladım. Bilgisayar oyunları aklımı tamamen başımdan almış durumdaydı. Artık sanal yaşam benim bir parçam oldu. Gerçek hayata dönmek istemedim. Çünkü gerçek hayat benim için ilgisiz, renksiz olmaya başladı. Sonra okula hiç gitmemeye başladım. Gece gündüz internet kafede otururken anne babama arkadaşımın evinde olduğumu söyleyip onları kandırmaya başladım. Tabii yakınlarım ile öğretmenlerim benim bu bağlılığımı öğrendiler. Çok üzüldüler. Babam beni cezalandırmaya karar vererek parasız bıraktı. Annemin de para vermesini yasakladı. Fakat babamın bu hareketi beni durduramadı. Arkadaşlarımdan borç para alıp tanıdıklarımda acıma duygusu uyandırıp onlardan istemeye başladım. O zaman benliğimden ayıp diye şeyleri tamamen çıkarmış durumdaydım. Her zaman internet kafeye gitmek için bir bahane bulurdum. Çevredekilerin hepsi bana karşı saygısız ve nefretle bakmaya başlarken arkadaşlarım benimle ilişkisini kesti. Annem babam çaresiz durumdaydı. Beni düzeltmek için bir çözüm aramaya çalıştılar. Eve kilitliyorlardı. Psikoloğa götürdüler. Bunların hepsine rağmen kendi isteğimi yapıyordum. Oynamadığım takdirde öleceğim gibi geliyordu. Seviyeleri geçmek benim için yaşamın anlamıydı. Mutluluğun bilgisayar oyunları dışında herhangi bir alternatifi yoktu. Anne babam her zaman beni azarlıyorlar, benim yüzümden kendi aralarında da kavga ediyorlardı. Bir gün annem bana ayna vererek kendime bakmamı istedi ve ağlayıverdi. Aynaya baktığım zaman kendimi tanıyamadım. Karşımda yabancı birisinin yüzü vardı. Halbuki bütün bu zamanlar boyunca ben aynaya bile bakmamışım. Evsiz birine benzemişim. Saçlarım uzamış, gözlerim şişmiş, kızarmış durumdaydı. Pencereye baktığımda parlak renkten gözlerimin ağrıdığını hissettim.
Babam hep birlikte parka gitmeyi teklif etti. Zamanı çok iyi, eğlenceli bir şekilde geçirdik. Parkta bulunduğumuz zaman bir haftalık şehir dışı tatil programımızı da belirledik. Ancak dinlenirken bir hafta boyunca dijital aletleri kullanmamaya anlaştık. Eve döndüğümde geçmişi düşünmeye başladım. Temiz hava bana iyi geldi. Kendimden, ailemden, arkadaşlarımdan çok utandım. Bu şekilde bir hayattan yorulmuş olduğumu ancak o an fark edebildim. Kendimi toparlayıp anne babamın gözüne girmeye karar verdim. Çünkü bu hayatı çok seviyorum. Yakınlarım eski Ahmet'i tekrar görmekten mutlu oldular. Ancak zaafımın üstesinden gelebileceğimden ve değişeceğimden şüpheleri vardı. Ben ise artık değiştim ve gelecekte eski hataları bir daha yapmayacağımdan eminim. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşın ki benim hikayem herkes için örnek olsun. Oyunlara karşı aşırı bir bağlılık ile hiç karşılaşmış mıydınız? Lütfen yorumlara yazın. Abone olmayı unutmayın.